Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı HazEr çiftinin en güzel görüntülerinden, en özel karelerinden, en muhteşem paylaşımlarından yepyeni videoları, yepyeni paylaşımları sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyor. Başarılı oyuncularımızın yeni görüntülerini, yeni paylaşımlarını, muhteşem karelerini, en özel ve en güzel paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.